Yetkililerle görüşerek bu yılda tapulu arazilerimizi sürmek istediğimizi belirttik. Batman Valisi Sayın Hulusi Şahin ve diğer yetkililerle e, bize verdiği destek ve güvenle tam üç aydır Batman'dayız. Kuşçukuru Köyü adımıza kayıtlı olan binlerce dönümlük arazimizi tekrar sürmek için yıllardır köyümüze işgal edenler barışçıl bir şekilde sorunu çözmek konusunda birçok kez girişimde bulunmamıza rağmen tüm diyalog kapılarının kapalı olduğunu gördük. Bu yıl çift döneminde tapulu arazilerimizi sürmek için karar verdik. sekiz Kasım iki bin on dokuz tarihinde köyde tapulu arazimiz sürdüğümüz esnada köyde yaşayanlar tarafında müdahaleyle karşılaştık. Aynı süreçte benzeri tehdit ve saldırıların peş peşe ge- gel- gerçekleşti. on altı on iki iki bin on dokuzda engelli olmama rağmen bana ve misafirim olan bir arkadaşıma on beş kişilik bir çete grubu tarafında saldırı yapılarak ağır yaralandı. Tüm saldırı ve yaralanmalara rağmen ektiğimiz bir bölümün biçerek diğer bölümü köyümüzü işgal eden tarafında hırsızlık yapılarak suçüstü yakalanarak savcıya teslim edildi. Mahkeme beş bir iki bin yirmi birde olmasına rağmen e, mahkemeyi ciddiye almayarak gelmemişlerdir. Bizler yirmi sekiz yıl aradan sonra köyümüze ve topraklarımıza gelmek istiyoruz. Kimsenin toprağında ya da köyü, köyünde gözümüz yoktur. Yine devletin bize verdiği destekle haklı davamızın sonuna kadar sürdüreceğiz. Köyümüz işgal eden Karabulut ve Biter aileleri ve akrabaları bazı provokasyonlar yaparak bizi engellemeye çalışmak istiyorlar.